Merhaba arkadaşlar. Şimdi Kia Sportage'da şerit asistanını kapatmayı size öğreteceğim. Önce direksiyondaki şu liste tuşuna basıyorum. Sonra sürücü yardımlarına geldiğimde tekrar direksiyondaki şu joystick tuşumun üstüne tıklıyorum. Gördüğünüz gibi menü geldi. Aşağıya doğru iniyorum. Şerit emniyeti geldiğinde yine joystick tuşumun üstüne tıklıyorum. Evet, asistan yalnızca uyarı ve kapalı. Ben yalnızca uyarıyı seçiyorum. Tekrar yine liste tuşuna basarak evet, istediğim menüye geri dönüyorum.